Arkadaşlar bugün sizlerle ee, e, yani basketbol oyunu oynuyoruz. Açılıyor. Evet, buraya ismimizi yazacağız.
Ben de öldüm.
Hmm.
Ben senden önce öldüm.
Hmm. Oyna. Arkadaşlar antrenman. Habere nasıl atlayacağız? Arkadaşlar nasıl yapacağız bunu ya?
Batu bana like atsana.
Hı, nasıl yapacağız?
Ben de sana iki tane atmıştım. Şurada
Ee, arkadaşlar nasıl atacağız bunu? Arkadaşlar şimdi atış yapacağız. İşte bu. Devam etmek için dokunalım.
grafiklere bak.
Hop, buradan atacağız. Hayır, işte bu. Olamaz dedim arkadaşlar ama yaptım. Uuu, hızlı koşuyor.
Grafikler. Sen, sen şu anda hangisindesin?
Hop hop. Çok güzel.
Farklı mı?
Hop.
Orada gerçekçi var.
Arkadaşlar olmadı bu.
Gerçek.
Oba.
Lütfen.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Umut diyor ben.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kim aldı? Oo. Biz hangisiyiz ya? Biz siyah siyahız.
İki tane el bombası buldum. Ben de o silah bulmuştum sana. Burada vur.
Oba! Atın arkadaşlar. Onu atın. Atın onu ya.
Çabuk.
Ha, top bizde. At onu. At onu. Arkadaş ya.
Allah Allah.
Dur dur ben.
Abi
Lan lan. Öldürdüm. Yumrukla öldürdüm. Dur dur silah buldum.
pas verelim.
Ben iki tane silah buldum.
Atış. Arkadaşlar. Hayır ya.
Bak iki tane.
Hop. Nasıl alacağız? Böyle abi. Ama altı oldular.
Ne dedin anlamadım.
Pas.
Ben pas
Oo, obey.
ben göremiyorum.
Pas.
Yine ikimiz varız.
Hop. Atış. İşte bu. Ama ikiye altı. Bağırız.
Arkamızda adam var.
Ah.
Aa, aa.
Arkadaşlar.
Nerede o? Buldum.
Hayır. Arkadaşlar ya.
Bak bak bunu yaraladım ben.
Olamaz ya. Orada bir adam var. Gördüm. Gördüm onu. Ama ya yok artık ya. Hoppala. Pas atılır.
Ben
Şimdi diğerine. Ama ya. Ha.
buna bak benim çok.
Hop. Hop. At. İşte bu. On abi ya.
Ne bileyim şu, şu kutudan buldum.
Hop. Brik. Brik brik. Ama ya. Yetti. Hop. Ama ya. Arkadaşlar. Keşke beyaz olsaydık ya. Öf ya. Hop. Hop hop hop. Hayır ya.
Birisi vuruyor.
Ona on dört ya. Ay dörde on dört ya. Allah Allah. Hop. Hop. Ama ya. Top kimde? Bundaymış ya. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Yok bitirmeyeyim. Arkadaşlar onlar kazandı ya. Onlar kazandı ya.
Arkadaşlar
Atla istersen.
e, bu video bu kadardı. Başka bir gelmesi için abone ve like'ları bekliyorum.
Aa,
Bay bay.